Merhabalar değerli kardeşlerim, herkese hayırlı akşamlar. Adaylar bizden, adaylarımız bizden yeni kılavuzu incelememizi istedi. Milli Savunma Bakanlığı Kara, Deniz ve Hava Kuvvetleri Komutanlıkları 2022 yılı 2022 3. dönem sözleşmeler başvuru kılavuzunu sizler için okuyorum arkadaşlar. Sizin işinize yarayacak önemli maddeleri sizler için okuyacağım ve anlatacağım kardeşlerim. Ne demiştik? Söz verdik, and içtik. Barışta, savaşta, karada, denizde ve havada her zaman ve her yerde vatanımızı, bayrağımızı, milletimizi, birliğimizi korumak için sözleştik. Sıra sende kardeşim, sıra sende. Evet arkadaşlar, öncelikle genel hususlar, sözleşmeli erbaş ve erler hakkında bilgi, başvuru, kimler başvurabilir, başvuru koşulları nedir, başvuru nasıl yapılır, ne zaman yapılır, başvurunuz hangi durumda geçersiz sayılır, bunlarla alakalı tüm soruların cevabını beni dinlemeye devam ettiğiniz sürece sizlere vereceğim kardeşlerim. İlk sırada bizim ilgilendiren askerlik hizmetine başlamamış veya askerlik hizmetini tamamlamamış olanlardan düzeltilmiş nüfus kaydına göre önceden söylemiştik arkadaşlar. Sözleşmeler kardeşlerimiz hangi yaş grubunda başvurusu olur ve mülakatlara çağrılır diye 1 Ocak 2022 tarihi itibariyle 20 yaşından gün almış ve 25 yaşını bitirmemiş 1 Ocak 1997 tarihi ile 31 Aralık 2002 tarihleri arasında doğanlar ve diğer başvuru şartlarını taşıyorsanız bu kılavuzu dikkatli bir şekilde okumaya devam edin kardeşlerim. Genel hususlar 2022 yılında yapılacak olan sözleşmeler temin faaliyetleri Milli Savunma Bakanlığı'nca belirtilen 2022 kontenjanı dahilinde icra edilmektedir. Arkadaşlar şimdi başvurular başladı. Bizleri ilgilendiren önemli hususlar nedir? Kara Kuvvetleri Komutanlığı, Deniz Kuvvetleri Komutanlığı, Hava Kuvvetleri Komutanlığı arasında tercih önceliğine göre 1. 2. ve 3. tercihlerin başvuru programında mutlaka belirtecek. Sınavlarda başarılı olan adaylar başvuru formunda belirttikleri tercihler sırası sınavlar sonucunu oluşacak başarı sıralamasına göre kuvvet komutanlıklarına ayrılacak. Evet kardeşlerim, şimdi başvuru yaparken 3 kuvvete başvuru yapacaksınız. Kuvvetiniz %90 ihtimalle mülakat sürecinde belli olacaktır arkadaşlar. Adayın performansına göre ve istemiş olduğu kuvvetin komutanların karşısındaki diksiyonuna göre, hal ve hareketlerine göre değişecektir kardeşlerim. Bu kılavuzda yer alan esaslar kılavuzun yayın tarihinden sonra yürürlüğe girebilecek yasama, yürütme ve yargı organlarının kararları ile Milli Savunma Bakanlığı'nda sözleşmeler başvuruları başlamıştır kardeşlerim. Sözleşmeli ve erbaş er vatani görevini yapmakla olan yükümlü erbaş ve erlerin yapmış oldukları görevleri yerine getirmekle belirli bir ücret karşılığı 6191 sayılı Sözleşmeli Erbaş ve Er kanunlarının esaslarına göre erbaş ve erler kadrolarında yapan asker kişilerdir. Yani memur alanında görünüyorsunuz kardeşlerim. Sözleşmeli er adayları ön sözleşme yaparak askeri eğitime alınırlar.
Askeri eğitimi başarı ile tamamlayanlarla yetkili komutanlıklarca 4 yıldan fazla olmamak kaydıyla en az 3 yıllık sözleşme yapılır. Müteakip sözleşmeliler 1 yıldan 3 yıldan fazla olmamak şartıyla azami 7 yıllık hizmet süresinin sonuna kadar uzatabilirler. En az ilköğretim ve yurt dışı denge okul mezunu olanlardan askerlik hizmetini başlamadan önce sözleşmeli erliğe kabul edilenlerin sevkleri, kuvvet komutanlıkları, jandarma, sahil güvenlik komutanlıkların teklifinin istinaden sözleşmeler oluncaya kadar Milli Savunma Bakanlığı tarafından tercih edilir, tehir edilir. Özlük sosyal mali hakları ve çeşitli hükümler arkadaşlar. Sözleşmeli erbaş ve erlerin, bunlar sizin istihaklarınız kardeşlerim. Yani devletin size vermiş olduğu bazı noktalar, bazı haklarınız. Sözleşmeli erbaş ve erlerin kıyafetleri vatani görevini yapmakta olan yükümlü erbaş ve erlerin kıyafetleri aynıdır. Farklı bir işaret, farklı bir amblem kullanılmaz. Sözleşmeli erbaş ve erlerin sadece kendilerine Milli Savunma Bakanlığı'nca kart verilir. Sözleşmeli erbaş ve erler görev yaptıkları kadroya karşılık gelen silahları kullanırlar. Örneğin piyade tüfeği, makinalı tüfek, roket atar gibi silahlarını kullanırlar. 7191 sayılı kanun gereği yapanlarda olduğu gibidir. Sözleşmeli erbaş ve er görevi kışlalarda iskan edilirler. Ancak sözleşmeli erbaş ve erlere birliğin günlük faaliyet programına ile görevlerini, emniyetini aksatmayacak şekilde hafta içi mesai sonrası ve hafta sonu görev yerlerinden ayrılmalarına izin verilir. Evet arkadaşlar, ev izinlerinden bahsetmiştik. Bu da onların önemli bir maddesi. Sözleşmeli erbaş ve erler en az 3 yıl görev yaptıktan sonra ilgili mevzuattaki şartları taşımaları ve yapılacak sınavlarda başarılı olmaları kaydıyla uzman erbaşlık ve astsubaylığa geçiş yapabilirler. Bu da arkadaşlar maddenin bize anlatmış olduğu yeni 2023 yılının uzman erbaşlarında içeriden alacak sözleşmeli erlerin uzman çavuş olacaklarının bir temsili işaretidir arkadaşlar. Bizleri ilgilendirecek önemli hususlar arkadaşlar. Sözleşme imzalayan sözleşmeli erbaş ve erlerin barışta her yıl 30 günlük yıllık planlı izinleri vardır. Ayrıca 15 günlük yıllık mazeret izni dışında sözleşmeli erbaş erlere ana, baba, eş, çocuk ve kardeşlerin ölüm halinde 10 gün, kendisinin evlenmesi halinde 7 gün, eşinin doğum yapması halinde 10 gün gibi izinler vardır kardeşlerim. Bunlar sizlerin özlük hakları. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde görevli personelden hizmette bulundukları süre içerisinde vefat edenlerin eş, çocuk, anne ve babaları ile malul olanlardan kendilerine sosyal ve ekonomik manevi zarar görmeleri halinde maddi yardımda bulunarak mağduriyetleri hafiflenerek ve dayanışma ruhuna tesis etmek amacıyla kurulan TSK Dayanışma Vakfı'na üye olmaları halinde durumunda bu kurumca sağlanan imkanlardan sözleşmeli er kardeşlerimiz de yararlanacaktır ekonomik açıdan arkadaşlar. Başvuru, kimler başvurabilir? Başvuru koşulları nelerdir? Sözleşmeli erliğe aşağıda anlatacağım koşulları taşıyanlar başvurabilecek arkadaşlar. Türk vatandaşı ve erkek olmak, en az ilköğretim ve yurt dışı denge okul mezunu olmak, askerlik hizmetini erbaş ve er olarak tamamlamış olanlardan müracaatın yapıldığı yılın Ocak ayının ilk günü itibariyle düzeltilmemiş nüfus kaydına göre 25 yaşını bitirmemiş olmak, 1 Ocak 1997 tarihi itibariyle doğmak arkadaşlar. Askeri okullarından ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nden her ne sebeple olursa olsun ilişkisi kesilmemiş olmak, kamu haklarından yoksun bırakılmamış olması, cezaları ertelenmiş seçenek, yani sabıka sicilden bahsediyor arkadaşlar burada. Boy kilo standartları tablosunda ek 3'te belirtilmiş kardeşlerim. Birazdan orayı sizler için okuyacağım. Başvuru nasıl ve ne zaman yapılır? Adaylar başvurularını personeltem msb.gov.tr internet adresinden e-devlet ile giriş yaparak başvuru programının kullanma talimatı ile başvurusunu gerçekleştirebilecek arkadaşlar. En az 3 aylık bölümünü tamamlayanlar nitelik belgesi hazırlaması gerekiyor. Bu da şunu anlatıyor arkadaşlar. Eğer asker altındasınız, asker ocağı altındasınız kardeşlerim. Bu süreçte 3 aylık süreci geçirdiyseniz bu süreçte askerlik altında olduğunuz için sizlerden nitelik belgesi isteyecek. Nitelik belgesi komutanlar tarafından doldurulan, 3 komutan 2 komutan tarafından onay verilen sizlerin ahlaki, terbiyesi, uyumuyla alakalı bir nitelik belgesi. Zarfın içinde olur, sadece komutanlar açar arkadaşlar. Damgalanmıştır. Başvurunuz hangi durumlarda geçersiz sayılacak? İnternet üzerinden yapılarak başvuruları istinaden adaylar sınavına planlanacak. Yaşı dolmamış olan kardeşlerimiz çağrılırsa geçersiz sayılacaktır. Askerlik hizmeti esnasında başvuran adaylardan birlik komutanlıklarınca yapılması gereken işlemler nedir arkadaşlar? Askerlik hizmeti sırasında başvuruda bulunacak adaylardan askerlik hizmetini en az 3 yıllık bölümü tamamlayanlar için birlik komutanlıkları ve kurum amirliklerince sözleşmeli erbaş ve er yönetmeliğinde bulunan nitelik belgesini dolduracaktır. Bunu söyledik arkadaşlar. Dediğimiz gibi birlik komutanlıklarınca kurum amirliklerine biz bir dosya adayların kapalı mühürlü zarf içerisinde demin anlattığımız kardeşlerim sınavlar ve sağlık raporu işlemleri süresince TSK erbaş ve er işlemleri yönergesinde izinler kapsamında sınav belgeler ibraz etmeleri halinde kanun izinleri muhseben izin verilecektir. Başvuru sonuçları ne zaman ve nerede yayınlanacaktır? Başvuru kabul eden adaylardan seçim aşaması sınavlarına katılacakları tarihte itibaren personeltem msb.gov.tr internet adresinden belli olacaktır kardeşlerim.
Sınav ve seçim aşamaları, evrak kabul faaliyetleri, fiziki değerlendirme, boy ve kilo oranları, fiziki yeterlilik testi, mülakat, sağlık raporu, arşiv araştırması ve güvenlik soruşturması işlemleri. Sınavlar ne zaman ve nerede yapılacaktır? Ankara Mamak tarafından yapılacaktır kardeşlerim. Sınavlara gelirken yanınızda neler getireceksiniz? Herkesi ilgilendiren budur. Evet kardeşlerim, şimdi sizlere sınavlara gelirken yanınızda neler getireceksiniz? Bugün bu sorunun cevabını sizler için vereceğiz kardeşlerim. Birinci olarak adaylar seçim aşaması sınavlarına gelirken bir adet dosyanın içinde takılı olarak aşağıdaki anlatacağımız belgeleri mürekkepli kalem ile TC kimlik numarası, adı ve soyadı yazılmış olarak getireceksiniz. Adaylardan aşağıda belirtilen belgeleri getirmeleri gerekiyor. Sınav çağrı belgesi, adayın başvurusunun kabul edildiğine dair internetten alınacak bilgisayar çıktısı. Nitelik belgesi, askerlik hizmetini en az 3 aylık bölümünü tamamlayan adaylar için. Nüfus cüzdanı, kimlik kartı aslı. Aday kendisine ait nüfus cüzdanı, kimlik kartını aslı askerlik hizmetine devam eden adaylar dahil. Evet arkadaşlar, yani nüfus cüzdanınızın aslı ve fotokopisini getireceksiniz. 2 tane fotokopi çıkartırsanız yeterli olur. Nüfus kimlik bilgilerinde değişiklik yapmış olanlar vukuatlı nüfus kayıt örneği getirecektir E-Devlet üzerinden arkadaşlar. Öğrenim belgesi, diplomanın öğrenim belgesinde E-Devlet öğrenim belgesi ve kabul edilecektir. Yani E-Devlet'ten alınan öğrenim belgesi de kabul edilecektir. Öğrenim durumuna gösteri belgenin en son mezun olduğu okul aslı ve fotokopisi, diploması, kayıp olanlar öğrenim aşamasını gösteren bilgi içerecek şekilde okul müdürlüğünden onaylatılmış diploma kayıt belgesi getirecektir. Yani belgeniz kayıp arkadaşlar. Siz okuduğunuz ilkokul mezunusunuz, okula gidiyorsunuz. Benim bu okuldan 8 yıllık okuduğuma dair bir belge ver diyorsunuz. Verdikten sonra bu geçerli sayılıyor arkadaşlar. Anlatılmak istenen bu. Terhis belgesi, askerlik hizmetini tamamlayan adaylar için terhis belgesi yoksa da gerek yok arkadaşlar. Askerlik durum belgesi, askerlik hizmetini yapmamış olan adaylar askerlik durum belgelerini E-Devlet üzerinden temin edecektir. Bahse konu belgenin onaylı olması şartı aranmayacaktır. Yani askerliğinizi yapmadınız arkadaşlar, askerlik durum belgesini E-Devlet'ten çıkarmanız yeterli olacaktır. Askerliğini yapan kardeşlerimiz de varsa terhis belgesini çıkarması gerekiyor. Bu şartlarda arkadaşlar fiziki yeterlilik testi için tek hekim sağlık raporunu alacaksınız. Sağlık ocaklarından, aile hekiminden, devlet hastanelerinden sağlık raporu alacaksınız. Durum bildirir tek hekim sağlık raporu arkadaşlar. Aday tarafından doldurularak beraberinde getirilecek olan aday bilgi formu arkadaşlar. Aday bilgi formu kılavuzun alt tarafında kardeşlerim, aday bilgi formu. Önlü arkalı çıkartmayacaksınız arkadaşlar. İkili şeklinde çıkaracaksınız. Onu da söyleyeceğim sizlere.
Bizi ilgilendiren sınav nasıl uygulanacaktır? Başvuru ekranları, evrakların kontrolü sağlanacaktır. Başvuru esnasında aday beyanına dayalı olarak alınan bilgiler kayıt kabul komisyonu tarafından ilgili kanun yönetmenlik ve yönerge esaslarına uygun olarak kabul edilecektir kardeşlerim. Fiziki değerlendirme, fiziki yeterlilik testi FYT, adaylar sınav merkezinde fiziki ve iklim şartlara dikkat alınarak 400 metre düz koşu veya 400 metre hedef koşusundan herhangi biri ile mekik ve şınav branşlarından teste tabi tutulmaktadır. Mekik yoktur büyük ihtimalle arkadaşlar. Çünkü her kılavuzda mekik yazıyor ama mekiki daha biz görmedik 3-4 yıldır sözleşmeler fiziki yeterlilik sınavında. Adaylar mekik ve şınav testlerinden en az 1 puan sınav merkezinin fiziki iklim şartlarına göre belirlenecek olan 1500 metrelik koşudan en az 1 puan, 400 metre düz koşudan en az 5 puan, 400 metre hedef koşusundan en az 10 puan aldıkları takdirde bir sonraki aşamaya katılmaya hak kazanacaktır. Adaylar başarısız oldukları branşlardan bir defaya mahsus olmak üzere aynı gün içerisinde itiraz sınavına girme haklarınız vardır. Yani spor mülakatından koşudan kaldınız veya mekikten veya şınavdan bir defaya mahsus itiraz edebileceksiniz arkadaşlar. FYT'ye katılacak adaylar herhangi bir sağlık sorunu olmadığına kabul ve beyan etmiş sayılacak olup tüm seçim aşamaları sürecinde meydana gelebilecek herhangi bir sağlık sorunu sorumluluk adaylara ait olacaktır. Yani bu da Türk Silahlı Kuvvetleri'nin sizleri bu kapsamda sorumluluğuna almıyor arkadaşlar. Yani süreç bu şekilde olacak. Müracaatta bulunan aday ile mülakat komisyonu üyeleri arasında yüz yüze sözlü iletişim şeklinde soru ve cevap yöntemi uygulanarak gerçekleşecek. Bu kapsamda genel görüş, kendisinde istenilen kavrama yeteneği, özgüven arkadaşlar bunlar mülakat sürecinde yaşanacak olan önemli maddelerdir. Müracaatta bulunan aday ile mülakat komisyonu üyeleri arasında yüz yüze sözlü iletişim şeklinde soru ve cevap yöntemi uygulanarak gerçekleştirilecektir. Bu kapsamda genel görüş, kendisinden istenilen kavrama yeteneği, özgüveni, özgeçmişi, kişiliği, psikolojik yapısı, kendini ifade edebilme yeteneği, beden dili kullanma becerisi, duygusal dengesizlik, dışa dönüklük, uyumluluk, sorumluluk, açıklık, askerlik mesleğine uyduğunu istekli olması, kriterleri gözlenerek elde edilen belgeler değerlendirilecektir. Mülakat, kayıt, kabul ve FYT aşamasından sonra aynı gün içerisinde uygulanacaktır. Mülakatta askeri geçer not 100 puan üzerinden 70'tir. 70'in altında not alan adaylar adaylığı sonlandırılacaktır. Bu da arkadaşlar nitelik belgesi, yani askerlik hizmetinizi devam ederken. Anlatacağımız konular bunlar. Sağlık işlemleri nasıl yapılacaktır arkadaşlar? Hemen özetini çıkarayım. Spor mülakatını ve sözlü mülakatını kazandıktan sonra Seçmiş olduğunuz devlet hastanesi tarafından sağlık sürecine gireceksiniz. Yaşadığınız memlekette bir hastane seçeceksiniz. Hakem hastanesi olan bir hastane tarafından gireceksiniz arkadaşlar. Bu kapsamda sizler de sağlık raporunuzu 11-12 bölümden geçmek için her doktorun bölümüne, muayenesine tek tek gireceksiniz kardeşlerim. Şu an süreç bu şekilde kardeşlerim. Sizleri ilgilendirenler bunlardır. Arşiv araştırması, güvenlik soruşturması nasıl yapılmaktadır? Evet arkadaşlar, herkesin merak ettiği arşiv araştırması ve güvenlik soruşturması nasıl yapılmaktadır sözleşmelerlikte? Seçim aşamalarında başarılı olan adayların arşiv araştırması ve güvenlik soruşturması işlemleri 17 Nisan 2021 tarihli ve 3031.457 sayılı resmi gazetede yayınlanan 7315 sayılı güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması kanunu kapsamında yürütülmektedir. Temel askerlik eğitimine sevk edilecek adayların arşiv araştırmaları ve güvenlik soruşturmalarının olumlu sonuçlanmış olması gerekmektedir. Arşiv araştırması ve güvenlik soruşturması tamamlanmayan ve olumlu sonuçlanmayan adaylar temel askerlik eğitimine sevk edilmezler. Arşiv araştırması ve güvenlik soruşturması işlemlerinin başlatılabilmesi için adayların E-Devlet üzerindeki adres bilgilerinin güncel bulundurmaları önem arz etmektedir. Arşiv araştırması ve güvenlik soruşturması olumlu sonuçlanmayan adaylar sınavlar sonucunda başarılı olsa dahi 6191 sayılı Sözleşmeli Erbaş ve Er Kanunu 3. maddesinde belirtilen şartları taşıyamadığından dolayı geçersiz sayılacaktır arkadaşlar. Bakın tekrardan söyleyelim arkadaşlar, önemli bir madde. Arşiv araştırması ve güvenlik soruşturması olumlu sonuçlanmayan adaylar sınavlar sonucunda başarılı olsalar dahil 6191 sayılı Sözleşmeli Erbaş ve Er Kanunu 3. maddesinde belirtilen şartları tamamını taşıyamadığından geçersiz sayılacaktır. Sonuçların duyurulması ve aday bilgilendirme nasıl yapılacaktır? İkinci seçim aşamaları kayıt, kabul, FYT mülakat sonucunun adayların başarılı olup olmadıkları mülakatın bitiminde aynı gün kendisinden tebliğ edilecektir. Adaylara posta veya diğer iletişim araçlarıyla ayrıca sonuç belgesi gönderilmeyecektir arkadaşlar. Güvenlik soruşturmasıyla alakalı gizli bir araştırma yapılıyor. Genel kolluk olarak gizli yapılıyor arkadaşlar bunlar. Bilginiz olsun yani. Sizlere geçtiniz kaldınız gibisine bir şey olmaz. Bir sonuç göstermezler. İkinci seçim aşamalarında başarılı olan asil yedek adaylardan sağlık raporu ile arşiv araştırması, güvenlik soruşturması işlemleri olumlu sonuçlanan adayların eğitim tebligatları ilgili kuvvet komutanlıkları tarafından yapılacak personel tem mpsgov.internet adresinden yayınlanacaktır arkadaşlar. Yani süreç bu şekilde devam ediyor kardeşlerim. Anlatacağımız konular bu yöndeydi kardeşlerim. Sizler de kılavuzunuzu açtıysanız, söylediklerimiz maddeleri taşıyorsanız olabilirsiniz. Şimdi sizlerden istenecek belgeleri söyleyelim arkadaşlar. Sözleşmeler er olacakları için Nitelik belgesi arkadaşlar. Askerlik hizmetini devam ettiren 3 aylık askersen bu nitelik belgesini çıkaracaksın kardeşim öncelikle. Ondan sonra sizi ilgilendirecek sözleşmeli er olacaklar için nitelik belgesi. Bunlar arkadaşlar siz asker olarak devam eden kardeşlerim çıkaracak. Boy kilo standartları bu yönde arkadaşlar. Kilonuzun en fazla 10 kiloluk sınırı kabul ediliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun yani. Bakın burada söylüyor. Sözleşmeli er adaylarında ağırlık üst sınır tablosunda üst sınırlar 10 kilo fazla olabilir diyor. Mekik, şınav, 400 metre koşu, hedef koşusu 1500 metre koşu. Yani burada süre zarfı ile alakalı maddeler var kardeşlerim. Sizler çıkaracağınız şeyler söyleyelim arkadaşlar. Bunları çıkarmanıza gerek yoktur. Sizlerin çıkaracağı durum bildiri, tek hekim sağlık raporu. Bunu çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Aile hekimine gidiyorsunuz. Sizlerin adına yazıyor. İmzasını, kaşesini batıyor. Bu kadar bitiyor yani. Farklı bir rapor da olur arkadaşlar. Devlet hastanelerinin raporları farklı oluyor veya aile hekimi sizlere farklı bir sağlık raporu da verirse o da olur kardeşlerim. Aday bilgi formu demin bahsettiğimiz arkadaşlar. Bu şekilde karşılıklı çıkartacaksınız aday bilgi formunu kardeşlerim. Ek 7 bölümünde karşılıklı çıkaracaksınız iki sayfayı. Anlatacağımız konular yan bir şekilde çıkarsanız zaten herhangi bir sıkıntı olmaz kardeşlerim. Ek 7, diğeri ek 6 arkadaşlar. Anlatacağımız evraklar bu şekilde sıralanıyor arkadaşlar. Yakın bir zamanda daha detaylı bir video çekeceğim kardeşlerim. Hoşça kalın, kendinize.